Daha burası lan?
Lan sen kimsin Koray'a bulaşıyorsun?
Şşt optik, bana bak, ağzını topa lan. Yeter ya, bana vurup vurup durma.
Evet beyler, zil çaldı, haydi sınıfa.
Evet arkadaşlar, Ramazan ayına girdik. İsterseniz sorularınızı sorabilirsiniz.
Hocam, soru sorabilir miyim?
Tabii ki Tilkicim. Buyur, sorabilirsin.
Hocam, biz şimdi tırnak yersek orucumuz bozulur mu?
Yok evladım. Tırnak yiyemeyiz. Orucumuz bozulmaz. Lan tilki, sen benimle dalga mı geçiyorsun evladım? Tırnak yenmez. Tırnaklarını keseceksin. Tırnaklar yenmez. Hocam, ben de soru sorabilir miyim? Sor Koraycığım. Hocam, biz şimdi nane yersek orucumuz bozulur mu? Yok evladım, bozulmaz. Hocam, ben de soru sorabilir miyim? Sor evladım. Hocam, hamburger yersek orucumuz bozulur mu? Bozulmaz evladım. Senin beynin midenin içinde. Bozulmaz lan. Hamburger yememişsin lan. Beyinsiz. Peki hocam, top oynarsak orucumuz bozulur mu? Oğlum.
Bak şimdi ne yapacağım. Hocam. Minecraft oynarsak orucumuz bozulur mu?
Dedi zaman yeterin artık. Bu okulu patlatacağım, yeter.
Ron, güncelle kendini. <laughs> Şey, biraz bekleyelim, geçer. Aa,